Dostlar selam. Yeni bir videodan herkese merhaba. Orta koridordayım ve Odette aldım. Karşımda kim var? Lylia var.
Mobile Legends.
Alev atışta bir Lylia var. Ya aldık ama yine takıma böyle saçma sapan tipler geldi. O yüzden hiç main falan çekmek istemedim. Baksana Selen orman yapıyor Fanny'e karşı. Diğeri şu Selena'nın mainlerinden biri Gus'tu. Gitti Gus banladı. First pick'te bizde olmasına, ilk seçim karakter seçim tercihi bizde olmasına rağmen gitti öyle bir şey yaptı. Sonra bir de trollük yaptı. Emoji memoji attı falan filan böyle. Pis pis işler. Velhasıl kelam yani. Şimdi bu beyinsizlere maç kazandırmaya çalışacağız.
Corner.
Hı, fiskeni de attım ve kesemedim. Lan oğlum, normalde Odette'ler bunu bana yaptığında bayağı can atıyorlar ama.
To the
Neyse, ölecektim zaten. Fiske atmama gerek yoktu yani. Carmilla gelip gelirdi. Gelipti. Carmilla gelirdi orada. Valla bizi bozabilecek bir tek şey var. Phoveus'un W'su var. Onun haricinde ultimiz bozulmaz. O yüzden kar sopası yapmayı düşünmüyorum. Bilmiyorum. Duruma göre bakabilirim ama şu anlık öyle bir düşüncem yok. Ya bir dürteyim istemiştim sadece ya. O ikinci düz vuruşu atmayacaktım gidip de. Yani öyle şeyleri genellikle minyonların arasında atmak gerekiyor ki sürekli üzerlerine seksin ve
Don't tell
yüksek hasar, hasar yesinler. Ver bakalım bir parlayan asa. dört olmamız lazım. Mesela böyle. Şu an minyonlardan sekiyor üzerine daha fazla hasar aldı bakın. Da ultim açılmadı. Ultim açılmış olsa onu keserdim. Geri çık.
the river, the bushes, the rocks. All make me feel so alive.
Güzel.
You may laugh when I say
Bir tane daha asist aldım oradan. Ultim açıldı. Vallahi kanka git. Git.
justice served. You become what you believe
Her şeyimi attım vallahi. Ne varsa attım. Ölmedim ama yaşamıyorum da ve Ophovius orada hayatta kaldı ya. Kesemedi ya bizimkiler. Suyu da düştü. Defol git lan A D C. Bir de geliyor farmıma ortak oluyor bak. Tipe bak sen.
Have you ever seen the dawn of Swan Lake? It is beautiful.
Aa, öldük. Aa, ölemedik. Hayret. Alkışlarla yaşıyorum. Şuraya bak. <laughs> Dualarla yaşıyorum arkadaşlar. Ya he ya, bir sal be kardeşim ya. Zaten almışız Odette'i. Öl artık. Git. Bunlar da amma şımarıyor ya. Allah Allah. Bizim bizi de boş elemansa boş beleş eleman sandılar yani. Şimdi parlayan asa bitsin. Biz de Senna bak gidiyor gökkıran alıyor. Ah, ben de gökkıran yapacağım. Bana ne? Ben de gökkıran yapacağım. Şu item bir bitsin.
True love
yedi yüz altın daha lazım. Ondan sonra bir gökkıran yapıştıracağım. Gökkıran Odette olmaz kardeş. Yakınlaş, yakınlaş. Neyse minyonlarımızı itelim de. W'yu atmamak lazım. W'yu bekletmek lazım ya. Q olarak kullanmak lazım sürekli.
This sword
Böyle çünkü tutuyorsunuz. Böyle de sektiriyorsunuz. Güzel. Yani çok uzaktan iş yapmam lazım benim bunlara işte. W'sunu attı. Dur bakayım. Hmm, çok yanlış ulti. Adam uçtu gitti ya la.
comes with surprise.
Bir tane daha vurdum. Al şu turtle'ı sen. Da Fanny geliyor. Dikkat edin. Kalede alayım. Orman darlayayım. Bu da yukarıda şeye ölür Allah bilir var ya. Bana gökkıran ver hocam. Aa, öldü lan hakikaten. Eşek. Eşek.
The melody of swans.
Fiske falan atmamıza gerek kalmadı ama bunun da çok fazla bekleme süresi var ya. Ultisinin yani.
Have you ever seen
Çok güzel alan, alan hasarı vuruyor. Bozulmadığı sürece. Zaten kar sopasıyla da. Hadi. Çok güzel. Allah'tan kimse gelmiyor. Derken Carmilla peşimi bırak. Peşimi bırak. Güzel. Oyuna tekrardan girdik. Eşek gibi öldük başta ama. Ah be, bir tane temel saldırı atsaydım bunların arasında öyle sekerdi ki o.
An enemy has been slain.
Gök kıranım bitti. Tehlikeliyim. Çok tehlikeliyim. Hiçbiri bana kalmadı değil mi? Allah seni kahretmeye. Allah seni kahretmeye Khalid. Geber şimdi. O killeri benden çaldın ya. Kemer almış bir de. Kemer almış hele.
Become what you believe in?
Bana nasıl kalmadı? Alan hasarı vuruyorum. Gökkıranım bitti. Nasıl oluyor bu iş arkadaşlar? Kutsal kristal hemen. Maksimum hasar istiyorum. Ultiyi açtığım an böyle şey olmalılar yani. Thanos'un e, şeyi şıklattığını, parmaklarını şıklattığında toz oldu, olmaları var ya, onun gibi toz olmaları lazım rakibin. Birazcık bekliyorum şeye doğru.
The melody of swans!
Yok. Öldük ama burada değil mi? Ölmeyeyim be. Ölmeyeyim ya. Allah'ım ya Rabbim. Suyu. iki üç oynuyor bu da. Oğlum. Phoveus. Çok iş yaptı ya. Bir insan lane'de niye suyu oynar? Gidip böyle tanki bir şey alsana kardeşim ya. Ölmeyecek. Lapu al, terizle al, ne bileyim. Yani böyle öküz gibi bir çar al da rahat rahat oyna işte yani. Suyu alıyorsunuz. Ondan sonra ne yapacaksın? Tek atacağım, çıkacağım.
Maybe I'll find Lancelot in the
<clears throat> Q W kombosu, Q W E şey E kombosu yapıp çıkacağım. Yok ya, başka. Yaptırırlar mı adamı? Yaptırmıyorlar işte. Oğlum ne kadar hasar vurdu ve hiç hasar almadı. Ben anlamıyorum bak bunu. Bu, bu çok saçma bir hasar ha. Ve hiç hasar almadı adam. Şuna bak, suikastçı amblem girmiş. Nasıl hiçbir şey yemiyor ya? Dümdüz ulti açıyorum.
sıfır dört orman, ormancımız var. Takımda üç tane gökkıran var.
Under
Neyse bir şeyler bakacağız. O Feni'yi de bir yerde yakalarız diye düşünüyorum. Bir sabitlemeyle çözeriz ama eyvah ağladı.
Justice served.
Hadi lan biriniz ölün ya. Biriniz ölün ya.
Lancelot, I feel our turret is under attack.
Abicim canlara bak. Çok kötüsünüz lan. Oğlum acayip kötüsünüz ha. Kanat alıyor bak şimdi de Feni. dokuz bir oynuyor. Şimdi de kanat alıyor. Enerjisi bitti. Kes artık şunu. Hanabi'ye ulti atıyor. Kalkan açmış Hanabi'ye ulti atıyor.
You won't laugh when I say this.
Ya Rabbi sabır.
My own destiny.
Adam kaçtı ya la. O canla kaçtı ya la. sıfır altı Clint var dostlar. sıfır altı Clint var. Hanabi'ye lane'de solo kill yiyor bu salak.
So alive.
Bu kadar kötüler ki. O kadar kötüler ki yani.
Sometimes I really miss the apple pies in the castle.
O kadar kötüler ki ya. Allah kahretsin sizi ya. Gerçekten bu kadar yani şey yapamıyorum. Bu kadar beyinsizliğe tahammülüm yok yani maalesef. Kalkan kazanmak için açtım ultiyi yalnızca bu arada. Bitirin A F K'yım mı? Niye kanka? Ne oldu? Biri mavini mi aldı? Evet, Hanabi mavisini almış. Güzel. Rakipten de bir satış var. Hadi team. Oynarsınız team. Hata yapmayın. Kanka. <laughs> bir altı iki beş sıfır dört.
True love is
Ulan üç sıfıra baş, üç bir başlamıştım ben bu oyuna ya. Gideceğim mavisini falan alacağım şimdi yani. Toksiklik yapacağım. Hiçbir işe yaramıyor. Şöyle bir deneyelim.
sword is a gift.
Pençe attı. Şuralara pussak. Ya farm atmak için elimden geleni yapıyorum. Ölmek umurumda değil artık. Öyle bir şeye geldim. Zaten herkes ortak oluyor farmıma.
The river, the bushes,
Hadi ya bit artık kutsal kristal.
me feel so alive.
Hı, bitti. Şimdi bize bir adalet çekelim hemen.
Adalet lazım. Sonra bir akıllı asa yaparız. En sonunda kanatla bitiririz diye düşünüyorum. İki slot var zaten. Bir adalet bir de kanat. Aynen. Kan kanatları. Povis çok oyalıyor ya. Onu kesmek de zor. Adamda bir tane bak büyü direnci itemi yok. Feni'de de kanat var. Ama altında o kadar öndelerdi ki az önce hasar atamadık. Kanka verirler onlar. Onlar verirler. Sen bunların öyle olduğuna bakma. Bunlar Suriyeli.
Sometimes I really miss the Aborigines.
Bunların ben şöyle çekiyorum ki Lord'u burada keselim. Geri çekilme işte. Ya Rabbim ya Resulallah, yani şu şun yaptığım hareketlere bakar mısın? Bunlara oyun kazandırmak için. Lord'u tanklıyorum Odette'le ya. Odette'le Lord tanklıyorum ya. Lord tanklıyorum. Bu eşekleri taşımak için.
You become what you believe in.
Ulan ne özürlü adamlarsınız siz ya. Sabitledim onu ama. Oğlum o hasar yemez ki. Hala devam ediyorlar. Pavius kesecekler. Kanka aynen kesersin. Kesersin. Adam ölmüyor ve zaten lane'de yani yirmi tane de kemer siteyi vermişsin adama. Öyle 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 öyle. Aha. Aha. Hadi sen de. Triple kill. Baba oynadı. Baba kritik yerde bir ulti ile oynadı. Hadi bakalım taşıyacağız bu maçı. Son item kan kanatları ver bana. Aslında bekleme süresi de alınabilir ama. Vallahi neyse ki Feni sattı da. <laughs> Feni reple geç diyor. Vallahi hiç kusura bakmayın, tamam mı? Ben bu takımla kazanmaya çalışıyorum. Feni de olmayı versin yani. Sizde de bir kişi olmasın. Bizde üç yani dört kişi yok çünkü. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Ben tek başıma savaşıyorum. Siz de dört kişi savaşın. Ya bence gayet adil. Adil şartlar yani. Hadi ye oğlum. Güzel. Sen de öl. Güzel. Double kill de buradan geldi. Bak base atıyor. Base atıyor. Kanka, kanka. <laughs> Önden minyon alıyor. Global taktik ha. Güzel.
Fanny olmasa zaten <laughs> şunu yapamazsınız kanka. Hani sen yedi dört oynayamazsın. Tamam mı? Fanny'e dua et. Erken oyunu domine ettiği için. Kesinlikle ve kesinlikle Phoveus'a yakalanmamam lazım. Kan kanatları da bitti. Full hasarım arkadaşlar. elli de gökkıran yüküm var. Evet, Fanny tekrardan oynamaya başladı. Ve fight'ın seyirleri nasıl değişiyor görüyorsunuz değil mi? Lane itmek yerine gelip buralarda böyle eşeklik yaptıkları için.
Hmm. Don't tell anybody.
Şimdi ben de bir kamikaze yapacağım. Öleceğim sonra. Ama belki Lord'u çalarım.
Your team destroyed a turret.
Dur bakalım, bakacağız.
Kill. Instant kill.
Tamam, Lord bozuldu. Lord bozuldu, gayet iyi. İki kişiyi kestim. Ben yapabileceğimi yaptım. Belki Selena burada çalar. Aa, triple kill. <laughs> Ay. Minyonlar gidiyor. Bizimkiler doğdu. Bizim botlar doğdu. Fanny base'teyken... Ya yazacağım, kusura bakmayın arkadaşlar. Fanny olmasa oyun bitmişti zaten. Sus artık. Hanabi ile sen oyun kazanacaksın öyle mi? Gitmiş en bot A D C'yi almış, oyun kazanacak. Ha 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 ha. Çok komik.
Victory!
Taşıdığımız oyuna bak. Şu saçmalığı görüyor musunuz? Hı? Saçmalığı görüyor musunuz? Yani Khalid oynamış bir Iraklıymış o da. T R altı Lylia var karşıda. üç tane de bot. Hepsi de birbirinden bot. Şunları müsaadenizle repleyelim. sıfır beş orman, iki sekiz Clint, iki yedi. Neyse. yüzde yirmi sekiz hasar attım. Khalid de yüzde yirmi sekiz hasar atmış. Ee, yani işte zaten item bitirdiğimde o alan hasarını önemli bir yerden vurabilirsem çok fena iş yapacağımı düşünüyordum. Rakipte beni bozabilecek bir tek Phoveus vardı. Stunlardan falan bozulmuyor çünkü ultisi. Ya baskılama ya da böyle dondurma, petrify veya taşlaştır gibi bir şey olması lazım. Veya havaya savurma, yani yüksek e, dereceli stunlardan etkileniyor ultisi.
İyi ki de Gökkıran almışım. İyi ki de böyle bir build tercih etmişim. Ee, neyse arkadaşlar. Bugünlük videoda böyle. Sabahtan beri video çekmeye çalışıyorum. Bak düşünün, en iyi video bu. En iyi olan bu yani. Artık daha fazla devam edemeyeceğim. Kendi hayatım da var. İlgilenmem gereken şeyler var. Onlardan kalıyorum. Video çekeceğim diye. Kendi hayatım aksıyor. Neyse görüşelim hadi yorumlarda. Bay bay.